Kaslarını en hızlı şekilde büyütmek için fazla yemek yiyorsun ama kasların büyüyemeden göbeğin büyüyor, yağlanıyorsun ve daha şekilsiz gözüküyorsun. Bu neden oluyor ve temiz kas kütlesi elde etmek için nasıl beslenmen gerekiyor, bu videoda konuşacağız. Bu konuda bir danışanımın bana ilk geldiğinde sorduğu soru buydu. Bu danışanım başlangıçta altmış üç kiloydu. Buradan oldukça yüksek miktarda yemek yiyerek seksen yedi kiloya ulaşmış ve bu kiloyu toplamda on aylık süreçte aldı. Bu on ayda yirmi dört kilo aldığı anlamına geliyor. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Zaten on aylık sürede yirmi dört kilo aldığını söylediğinde istediğinden daha fazla yağlanmış olduğunu hemen anlayabiliyoruz. Ve kas kütlesini arttıracağım diye bulk yapmaktaki en büyük hatalardan bir tanesi de bu. Önüne geleni yemeye başlamak ve kiloyu gereğinden çok daha hızlı almak. Bulk yaptığımızda vücudumuzda hem daha anabolik bir ortam olur ama aynı zamanda yediğimiz fazla kaloriler antrenmanlarda daha yüksek performansla çalışmamızı sağlar. Normalde kaldırabildiğinden daha fazla ağırlık kaldırırsın, daha çok enerjin olur ve tüm bunlar da kas gelişimine önemli bir katkı sağlıyor. O yüzden de bulk yapmak, yani bilerek kilo aldığın bir beslenme şeklini takip etmek spor salonunda yaptıklarımızdan çok daha fazla kas gelişim sonucu almamızı sağlıyor. Ama burada şöyle bir problem var. Belli bir zamanda vücudumuzun yapabildiği kas miktarının bir sınırı var. Ve sen evet daha fazla yemek yediğimde kas gelişimini hızlandıracağım ama ben daha da çok yiyeyim, daha da hızlı kas geliştiririm diye düşünmeye başladığında işler sarpa sarıyor. Şu küçük tablolarla sana sebebini anlatabilirim. Kas geliştirmek için kilo aldığın bir beslenme şeklini takip ettiğinde kas gelişimini gerçekten de hızlandırırsın ama bu vücudunda bir miktar yağlanmanın oluşmasına da doğal olarak yol açar. O yüzden de doğru bir bulk döneminde yağlanmayı minimumda tutarak kas gelişimini maksimize etmeyi hedefleriz. Ama ben daha hızlı kas geliştireyim diye önüne geleni yemeye başlarsan bu sefer çok daha hızlı kilo alırsın ama aldığın o fazla kilonun çok daha büyük bir kısmı yağlanmayla sonuçlanır. İşte tam bu yüzden ben kaslarımı geliştirmek için çok yemek yiyorum ama devamlı göbeğim çıkıyor diyen insanlar bu hataya düşüyor. Çünkü bu şekilde beslendiğinde de aslında kas gelişimini hızlandırıyorsun ama vücudunda o kadar hızlı yağ birikiyor ki uzun süreler bulk yapmaya devam edemiyorsun ya da edersen ciddi derecede şişmanlaşıyorsun. O yüzden kas kütleni arttıracaksın diye bulk yaparken bu tuzağa kesinlikle düşmemen lazım. Peki onu nasıl yapacaksın? Şimdi ondan bahsedelim. Bulk yaparken kas gelişimimizi maksimuma çıkarırken yağlanmamızı minimumda tutmak için aylık kilo alma oranımızı kontrol altında tutmamız lazım. Ve bunun için ideal aralıklar yepyeni başlayan birisinin kilosunun ayda yüzde bir buçuğunu almasıdır. Bu her durumda bir ayda almanı önerdiğim maksimum kilo seviyesidir. Orta seviyede belki sekiz ay, on ay, bir senedir antrenman yapıyorsundur ve vücudunda belli bir kas kütlesi oluşturmuşsundur ve bu seviyede bulk yapacaksındır. Ayda kilonun en fazla yüzde biri kadar kilo almalısın. Ve eğer senelerdir spor yapıyorsan belki iki sene, üç sene ve daha fazla ve ona rağmen bulk'a girmeye çalışıyorsan da ayda kilonun yüzde sıfır nokta beşinden daha fazla kilo almamayı hedeflemelisin. Videomda bahsettiğim danışanımın örneğinden gidersek onun neden gereğinden çok daha hızlı kilo aldığını anlamış olacaksın. Çünkü o altmış üç kiloyken başlamıştı ve oradan seksen yedi kiloya çıktı. Ve bunu on aylık sürede yaptı. altmış üç kilo birisinin vücut ağırlığının yüzde bir buçuğunu aldığımızda bu yaklaşık bir kilo yapar. Yani eğer altmış üç kiloda spora yepyeni başlıyorsan ve kas gelişimini maksimize etmek istediğin bir bulk dönemine gireceksen Ayda en fazla bir kilogram alıyor olman lazım. Yani bu da demek oluyor ki eğer altmış üç kiloda spora yeni başlayan birisiysen ve kas gelişimini hızlandırmak için bulk yapıyorsan on ayın sonunda yetmiş üç kilo olmayı hedeflemen lazım. Bu arada bu tam olarak yetmiş üç kilo olmak zorunda da değil ama yetmiş bir kilo da olsan yetmiş beş kilo da olsan başarılı bir lean bulk dönemi geçirdiğin anlamına gelir. Ama onun örneğine baktığımızda yetmiş üç kilo olması gereken yerde seksen yedi kilo olduğunu görüyoruz. Bu onun biraz daha fazla kas geliştirmesine katkı sağlar ama normalden çok daha fazla yağlanmasına da yol açar. Eğer fit, kaslı ve iyi bir vücudun peşindeysen de işte bu tuzağa düşmemen lazım ve kilo alma hızını kontrol etmelisin. Ve çok genel bir kural olarak her dört ay bulk yapmaya kıyasla bir aylık bir yağ yakma döneminde kalıyor olman lazım. Çünkü yağ yakma dönemlerinde vücudunun kas geliştirme kapasitesini köreltiyorsun. Ve bu süreçte ne kadar daha az vakit geçirirsen ve vücudunda anabolik bir ortam oluşturan bulk sürecindeki geçirdiğin vakti uzatırsan vücudunda o kadar kas kütlesi biriktirebilir ve kas inşa edersin. İşte bu yüzden işin kilit kısmı kilo alma hızına geliyor. Çünkü dört ay bulk yaptıktan sonra vücudunda biriken yağları bir ayda yakabiliyor olman lazım. Ve videonun başında bahsettiğim oranların çok üzerinde kilo aldığında bunu yapman mümkün olmuyor. Çünkü dört birim bulk yaptıktan sonra orada biriken yağları yakman için en azından dört beş birimde yağ yakma sürecinde geçirmen gerekiyor. Ve uzun vadede bunu sürdürdüğün zaman yağ yakma dönemlerinde gereğinden çok daha fazla vakit harcarsın ve bulk döneminde uzun süreler kalamadığın için vücudunda istediğin kas kütlesi seviyesine ulaşmakta zorluk çekersin. O yüzden de bulk yaparken harcadığından çok yüksek miktarda kalori almak yerine yalnızca harcadığının yüzde on kadar fazlasını almak fazlasıyla yeterlidir. Yani günde iki bin ile üç bin kalori arasında harcayan birisiysen bir günde alman gereken fazla kalori iki yüz ile üç yüz arasındadır. Ve birçok kişi bulk yapacağım diye günde yedi yüz, sekiz yüz hatta bazen bin kalori fazla alıyor ve bu fazla yağlanmalarıyla sonuçlanıyor. O yüzden de bu videoyu şu anda izleyen ve kas gelişimini arttırmak isteyen birçok kişi için ayda bir kilo almak doğru bulk yapmak için çok iyi bir hedeftir. Ama buna baktığında aklına tartıyla alakalı bir şey takılmış olabilir. Bazen bir gün tartıldığında tartıda altmış yedi kilo olduğunu görebilirsin. Ama öbür gün tartıya geçtiğinde ve çıktığında altmış sekiz nokta iki kilo geldiğini görebilirsin. Sonra bir iki gün tartıldığında kilonun altmış dokuzlarda seyrettiğini de fark edebilirsin. Ve az önce ayda bir kilo alıyor olman gerektiğinden bahsettik. Ama senin günlük ölçümlerinde bile bir kiloluk farkların kolaylıkla çıktığını fark etmiş olabilirsin. İşte burada önemli bir püf noktası var. Çünkü bizim vücudumuz sadece kas ve yağ oranlarından oluşmuyor. Aynı zamanda kilomuzu dalgalandıran ve günden güne hatta gün içinde bile değişmesini sağlayan faktörler vardır. Ne gibi faktörler? Mesela kaslarımızda ve karaciğerimizde tuttuğumuz glikojen miktarları, vücudumuzda tuttuğumuz su miktarı ve sindirim sistemimizin doluluğu gibi. Tüm bu faktörler kilomuzun günden güne bir hatta bazen iki kilo kadar dalgalanmasına yol açabiliyor. O yüzden aslında ayda bir kilo almayı hedeflediğinde vücudunda bir kiloluk doku kazancı oluşturmaya çalışıyorsun. Ve bu doku kazancını net bir şekilde görmeni sağlayan çok basit bir yöntem var. Bu yöntemi istisnasız her danışanımda beraber kullanıyoruz. Çünkü bunu yapmadan vücudumuzda nasıl bir değişiklik oluşturduğunu görmemiz mümkün değil. Ve burada tartımlarına devam ettin ve diyelim ki işte cuma günü altmış yedi buçuk çıktın. Cumartesi altmış sekiz nokta bir çıktın ve pazar günü de altmış yedi nokta dokuz çıktın.
Bu senin bir hafta boyunca her gün tartıldığın değerlerin ve bunları tartarken şartları eşitlemen lazım. Yani sabah aç karna, mümkünse lavaboyu kullandıktan sonra ve kıyafetsiz bir şekilde tartılıyor olman lazım. Ve vücudundaki net doku kaybını görmek için haftalık kilo ortalamalarını alıp her haftayı bu şekilde birbirine kıyaslaman lazım. Bu sana yapması o kadar karmaşık veya zor da gelmesin. Çünkü her sabah aynı koşullarda kendini tartıp bir yere yazacaksın ve haftanın sonunda yedi günü toplayıp yediye böleceksin. Bunu her hafta için yaptığında vücudunda gerçek anlamda ne kadar doku oluşturuyorsun veya oluşturamıyorsun onu göreceksin. Bu hem başarılı bir kas yapma süreci hem de yağ yakma süreci geçirmek için çok önemli. Çünkü haftadan haftaya ilerlerken buradaki rakamı arttıramıyorsan daha fazla kalori tüketmen gerektiğini anlayacaksın. Ya da buradaki değer gereğinden hızlı yükseliyorsa ve yağlanman çok hızlı olacak şekilde besleniyorsan yediklerini biraz kısabilirsin, rutinine biraz kardiyo ekleyebilirsin ve bahsettiğim gibi ayda bir kilo alacak şekilde beslendiğin o sistemi oluşturmalısın. Çünkü eğer bunu yapmazsan ve vücudunda ne olduğunu teyit edemezsen doğru beslenme kararlarını vererek etkili bir bulk dönemi geçirmen mümkün olmaz. Tabii bu etkili bir şekilde kaslarını geliştirmek için işin beslenme kısmı ve işin antrenman ayağında da doğru şeyleri yapıyor olman lazım. Ve bu konuda bilmen gereken en önemli bilgileri paylaştığım Zaman Kaybetmeden Kas Yapmanın yedi Kuralı yazısını indirmek için videonun altındaki açıklamadaki linke tıkla ve karşına çıkan sayfada e-posta adresini gir. Bunu yaptığında bu yazıma hemen girdiğin e-posta adresini ücretsiz bir şekilde yollayacağım. Ayrıca kas yapmak için beslenme hakkında bilmen gereken her şeyi anlattığım yazıma da videonun altından ulaşabilirsin. O yazımda tüm bu videoda anlattıklarıma ek olarak beslenmende ne yiyebileceğini, bu sistemi nasıl oluşturabileceğini ve bilmen gereken her şeyi anlatıyorum. Eğer düzenli bir Atlefit takipçisiysen bu video hakkındaki düşüncelerini çok merak ediyorum ve yorumlar kısmına lütfen yaz. Ayrıca kanala yeniysen de gelecekte yayınlayacağım bunun gibi videoları kaçırmamak için ekrandaki abone ol düğmesine bastıktan sonra aşağıdan da o zil sesini etkinleştirmeyi unutma. Evet, bu videoluk bu kadar. Umarım sana faydalı olabilecek bilgiler verebilmişimdir ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.